Eski Tiflis'i gezmeye devam ediyoruz. Daha çok böyle Arap mimarisini andırır bir mimarisi var eski Tiflis'in. Çok hoş. Gerçekten orijinal. Bu taraf yeni Tiflis. Yeni Tiflis eski Tiflis kadar güzel yapılmış. Buralar galiba tarihi sokaklar herhalde. Cumbalar mumbalar baksana. Girelim mi o tarafa?
İsterseniz döneriz.
Ha, girip çıkarsa ha. Oralarda ilginç yer buluruz, orada çekeriz fotoğraf. Tbilisi. Gamarjoba, ma, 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 mablopt, ma, ma, mablopt, madlopt, <laughs> madlopt. Ara, Ohi, hoy, ohi miydi? <laughs> Evet demek. Hangisiydi?
O, o diyor.
Ho, ho. <laughs> Görmemişe bak. Ay görmemişin kızı görmemiş. Görmemişin kızı görmemiş. Yekeliğini. Benimki daha ufak ve <laughs> ben de onunkini çek. Aa çok hoş, çok hoş.